Mimarlıktan derneğe, özellikle Robotel Derneği'ne uzanan zorunluluk ne? Neyi merak ettiniz ilk önce?
Ee, açık kaynak diye bir şey var. Yani tüm dünyada açık kaynak diye bir şey var. Bir yaygın bir şey var. Teknolojinin bilgisi dünyada paylaşılıyor. Siz de o bilgiye bakarak Türkiye'de uygulayabiliyorsunuz. Bunun bir kapı açacağını biliyorum ama denemelerini yapmam lazım. Afrikalı bir marangoz baş parmağını kaybediyor ve kendine bir parmak yapıyor. Bunu da e, ahşaptan muhtemelen e, şey yaparak yapıyor. Bunun komşusu, onun da bir çocuğu var. Amniyotik bant sendromlu, uzuv gelişmemiş. Diyor ki benim çocuğuma da bir el yapar mısın diyor. Yani soru olarak atıyor ortaya. O da diyor ki ben tasarımcı değilim. Amerika'daki arkadaşı duyuyor. Amerika'daki arkadaşı gruplara yazıyor falan ve sonunda e, Makas Eller diye bir filmi vardır e, Johnny Depp'in. Makas Eller filmindeki işte o makas elleri tasarlayan bir kuklacı var. Karı koca çift. Onlara ulaşıyorlar. İlk bir model el tasarlanıyor. Ve o çocuğa, Güney Afrika'daki çocuğa o el takılıyor. Demiyorlar ki hani bundan milyon dolar kazanırız, esasında süper bir buluş bulduk demiyorlar. Diyorlar ki biz bunu açık kaynak olarak sunalım, isteyen insanlar paylaşsın, diğerlerini de yapabilsin. Burada hareket başlıyor esasında. Grup açıldı, Enabling the Future diye.
Hı hı.
Sonra onlar fon oldular. Ee, yani foundation haline geldiler Amerika'da. Ve bütün dünyada chapter'lar yayıldı, orada bilgi yayıldı. Biz de Türkiye chapter'ıyız esasında onların da. Biz ilk e, el örneğini bir on yedi yaşında bir çocuğa taktık.
Türkiye'de.
E, evet. Dört parmağını matbaada kaybetmiş bir genç. İhtiyaç sahipleri onu gördü ve bir anda kendileri temasa geçtiler. Dediler ki bizim çocuğa da yapar mısın diye telefon gelmeye başladı. Şimdi biz o sırada aktif olarak zaten iş hayatımız, dekorasyon falan devam ediyor ve bunu fırsat buldukça yapmaya başladık. Ee, Konya'dandı galiba bir vaka aradı. Dedi ki işte bizim çocuğa da yapar mısınız diye. Biz de tamam yapalım, hani buyurun gelin. Ona göre ölçü çalışalım yapalım. Gelemeyiz dedi. Ben de üç boyutlu yazıcı grupları yeni yeni oluşmaya başlıyordu. Orada söyledim. Konya değil ama ilk başta böyle Eskişehir'den biri dedi ki ben Eskişehir'de bir vaka olursa ben yaparım, gönüllüyüm dedi. Öteki Bursa'dan gönüllü olurum dedi. Öteki İzmir'den gönüllü olurum dedi. Ve sonunda döndü dolaştı, Konya'dan da biri çıktı. Böylece bir ilk o eli o şekilde taktık. Ben il bazında bir harita yapmaya başladık. O haritada kimler gönüllü, neye gönüllü, işi de böldük. Sabancı Vakfı fark yaratan ilan etmeye karar verdi iki bin on yedi yılında. Biz ilk fark yaratan seçilmemiz vesilesiyle biz bir dernek kurmak zorunda kaldık. Yani buradaki Örümcek Adam ve Iron Man'ler duruyor şu anda.
Allah. Ve
Minnie Mouse.
Minnie Mouse'un da hikayesini sizden dinlemek isteriz.
Şimdi şöyle başlıyor.
Buyurun.
Gene Amerika'da e, bir baba bu ellerin ilk başta sadece düz elleri vardı. Bu nasıl primitifse bunun da ikinci aşamasında şunun sade olarak tek renk olarak basıldığını düşünün.
Hı hı. Okey.
Çocuğunun öyle bir eli var. Çocuk eli sevsin diye, çocuk Wolverine hayranıymış. El sevsin diye şu yumruk uçlarına plastik tırnaklar takıyor.
Hı.
Çocuk da okula gidiyor, yumruk yapıyor, benim Wolverine elim var diye böyle hava atıyor. Sınıftaki arkadaşları bakıyor, biz de isteriz diyor. Biz de isteriz demesi orada bir ee, hani bu eksiklik değil ayrıcalık diye söylememizi destekleyen bir şey çıkıyor orada.
Evet, evet.
Çünkü çocuk özgüven kazanıyor, elini göstermek istediği bir hale geliyor. Bir anda dünyada o Enable Chapter gruplarında falan bu paylaşıldı, konuşuldu ve çocukların özgüvenini artıracak olan şey nedir? Çocuğun sevdiği şey. Yani çocuğun sevdiği şey Fenerbahçe takımı olabilir, Galatasaray olabilir, Örümcek Adam olabilir, Iron Man olabilir, Minnie Mouse olabilir.
Minnie Mouse olabilir.
Herkesinki farklı, Frozen olabilir. Dolayısıyla bir anda bütün her şey patladı ve herkes farklı farklı tasarımlar istemeye ve o özeli göstermek istemeye başladı. O çocuklar artık hani toplum içerisinde çekinik, elini saklayan konumdan bir anda benim elim var, Iron Man elim var diye hava atmaya başladı. Dünyanın en acımasız tasarım eleştirmenleri var karşımızda. Yani bu çocuklar bu konuda affetmezler.
Evet çocuk, evet.
Üniversitelerin tasarım bölümlerinde konuşmaya gittiğimde falan söylerken dünyanın en zor müşteri grubuyla pratik yapabilirsiniz diyordum. Yani onlara bir şeyler sunup beğendirmek en zoru. Eğer onu becerirseniz hayatta da bir şeyleri beğendirebilirsiniz demektir diye söylüyordum.
Çok doğru, çok doğru bir yaklaşım.
Ee, bu bu depremzede e, kızımızın e, eli idi.
Hikayesi.
İşte on beş Mayıs'ta e, yüz üçüncü gün depremden çıkan kızımız. Üzerinde işte neyi seviyor diye ailesine sorduğumuzda Minnie Mouse denmişti ve biz onun üzerine Minnie Mouse konseptli bir el yaptık. Onu hazırladık, onu çıkarttık ve o şu anda el burada değil tabii de pembe bir el, işte üzerinde Minnie Mouse var, boyanmış halde gayet şık bir şeydi. Sonradan şimdi eğer kısmet olursa önümüzdeki dönem ikinci elini yapmak gibi bir şeyimiz var. Onun için hazırladığımız bir oyuncak bu. Bunlar fan art diye geçiyor.
Hı hı.
Yani e, bir tasarımcı istediği tasarımı yapabilir. Ama işte Batman bir telifli üründür.
Aa, evet.
Hayran olarak bir şey yaparsınız ancak böyle ve ben bunu hayran olarak yapıyorum. Kâr amacı güderek yapmıyorum diye ortaya çıkarsınız. Kurum da bunu onaylar.
Ee, bize o çok sorulmuştu zamanında, e, yakın samimi arkadaşlarımız tarafından da. Ya şimdi buraya Iron Man kafası koymuşsun, getirmişsin.
Evet.
Çocuğa bu eli takıyorsun. Acaba hani bu Marvel bundan şikayetçi olur mu? Şey olur mu diye.
Oldu mu?
Ben de dedim ki keşke olsa, süper olur. En azından P R'ımız olur. Yani insanlar bizi duyar, beğenir.
E, depremzede kaç çocuğa ulaşabildiniz?
Depremzede çocuklara ulaşmakta zorlanıyoruz. Yani bizim ulaşabildiğimiz şu anda vaka sayısı iki. Yani yaptığımız, teslim ettiğimiz vaka sayısı iki.
Hı hı.
Yapabileceğimiz, hani Mayıs'tan beri yaklaşık altmışa yakın vakayı yaptık ama hiçbiri depremzede değil. Yani diğer yerlerden gelenler. O yüzden vakalara ulaşma konusunda zaten hem e, basına bu kadar çok konuşmaya niyetli olmamızın tek sebebi bu. Yani yeter ki bizi duysunlar, görsünler, bizden talepte bulunsunlar. Bunlar ücretsiz yapılıyor.
Nereden para geliyor ki ücretsiz yapabiliyorsun?
Ya kurumlar şimdi sponsor oluyorlar. Derneklerin bağış alma ve sponsorluk anlaşmaları yapma durumu oluyor. Yani bir ihtiyaç sahiplerine ulaşma konusunda işte ihtiyaç haritası zaten bize ilk e, destek olanlardan. Kurumsal sponsorlar var, onlar destek oldular. Yani bizim şu anda e, vakaya ihtiyacımız var. Bunu karşılamış durumdayız, yapabilir durumdayız.
Okey.
Vakamız eksik bizim yani.
Okey. Biz size vaka bulacağız.
Evet, evet.
İhtiyacı olanlara sesleniyoruz. Vakalarımız varsa size gelsinler.
Yani lütfen gelsinler.